Hadi git artık. Burada durmuş neye bakıyorsun? İşine geç kalacaksın.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkür edecek ne var şimdi?
Kapıyı benim için açtın, sana zahmet verdim.
Senin için bunu her gün zevkle yapardım ben. Ama sen bana fırsat vermedin. Hadi git artık.
Görüşürüz.
Ne oluyor burada?
Ne var ki?
Neden sana bu kadar samimi davrandığını söyleyecek misin?
Anlamadım, ne demek oluyor bu?
Ne olduğunu iyi bilirsin sen. Bu kadar samimi olmana gerek yok.
Öyle kaçıksın ki Yasir bu yüzden artık yüzüne bakmıyor.
Sabah sabah geri döndün, yine aynı şeylere başladın. Bana sadece kapıyı açtı, hepsi bu.
Kapıymış. Derdi kapı açmak mı yoksa sana sırnaşmak mı?
Tamam, sen istediğin kadar saçmalama. Benim buna vaktim yok.
Saniye ne oldu sana? Söylesene kızım. Dışarı çıktığında iyiydin, ne oldu birden?
Yasir bir şey mi söyledi? Sana söyledim, kızı göndermene gerek yoktu.
Yenge, ben onu kapıyı açsın diye yolladım.
Ona sorun. Bana ne dediğini size o söylesin. Ve beni neyle suçladığını.
Kızıma yine ne söyledin sen? Anlat. Benim kızım babasız olabilir ama annesi var, o sahipsiz değil. Biri kızımın saçının teline dokunacak olursa dünyayı yerinden oynatırım.
Nereden çıkardın bunu? Neden söz ediyorsun sen? Derdin ne?
Gelinine artık bir şeyler söyleme vakti geldi.
Birincisi kızı ona söylediklerimi bilerek abartıyor. İkincisi Yasir'le konuşma şeklini siz görmediniz. Bunu hangi eş olsa tahammül edemezdi.
Ona ne dedin sen?
Yanlış bir şey söylemedim. Yasir arabasıyla çıkacaktı. Ben de gidip bahçe kapısını açtım. Hepsi bu. Tam o sıra bu geldi işte.
Allah Allah. Bu gereksiz tepkin buna mı yani?
Gereksiz tepki veren o, ben değilim. Ve kızına söyle kocamdan uzak dursun.
Görüyorsun değil mi abi? Yine herkesin önünde bizi tehdit ediyor.
Yettiniz artık. Bir kahvaltıyı resmen boğazıma dizdiniz. Her gün yeni bir kavga. Yeter artık.
Ben gidip bir bakayım.
Gel buraya, otur yanıma. Hadi. Sana böyle mi yap dedim ben ha?
A- ama gitmemi söyleyen sendin.
Sessiz ol.
Bana Yasir'i etkilemeye bak demiştin.
Ne olursa olsun sana bunu karısının önünde yap diyen oldu mu?
Ne yapabilirdim ki? Sabah eve döneceğini bilmiyordum.
Baş belası huysuz. Hayatımızı ıstıraba çevirdi.
Babam senden daha çok destekçim. En azından halden anlayan biri.
Henüz gerçeği bilmediği içindir.
İstiyorsan ona söyleyebilirsin. Bu bana olan güvenini değiştirmez.
O kalbi tertemiz biri. Herkese iyi gözle bakıyor.
Bu seni haklı çıkarmaz. Hayat arkadaşına güvenmeyen sensin.
<laughs> Kimseye hayat boyu güvenemezsin. Vakti geldiğinde herkes yeni bir yol seçer.
Benim senden önce hayatıma kimse girmedi. Senden sonra da girmeyecek.
Böyle şeyler sadece kitaplarda hoş görünür. Gerçekte bir ilgisi yok.
Alishba, yeni bir sorun çıkarmaya gerek yoktu. Yasir'le Saniye arasında ne olduğunu gördün de suçlamak zorunda hissettin.
Saniye'nin kötü niyetli olduğunu iyi biliyorsun. Bunu benden duymana gerek yok.
İyi ama sen Yasir'in karısısın.
Karısı olman bir şey değiştirmedi. Onun niyeti değişti mi? Hayır.
Bak Alishba, Yasir'in isteği onunla evlenmek olsa buna kimse engel olmazdı. Şiri de Saniye'yi Yasir'e vermekten mutluluk duyardı.
Hmm, bu o ikisinin gerçekleşmemiş dileği.
Muntaha ile evlenmeye istekli değildi. O seninle evlenmek istedi. Aileni buna ikna etmek için çok uğraştı.
Biliyorum.
Biliyorsun ama her gün yeni bir sorun çıkarıyorsun. Kendi seçtiği kocayla evlenenler şanslıdır. Allah aşkına bu ilişkiyi güzel sürdür.
Evet, ben de bunu yapıyorum. Başka ne yapabilirim ki?
Böyle olmaz. Akıllı eşler gibi yap.
Lütfen yapma. Yine Münteha'ya örnek gösterme bana.
Bu övgüyü hak ediyor. Gerçek bu. Hem işi hem evi bir arada götürüyor. Ayhan gibi aklı havada birini bile değiştirdi.
Herkesin farklı bir karakteri ve doğası var. Ben onun gibi kimseye yaranmaya çalışamam.
Yaranmakla nezaket arasında fark var. Neyse artık boş ver. Söyle bana. Herhangi bir doktora göründün mü? Düşüğün üstünden vakit geçti.
Ee, hayır, şimdilik herhangi bir doktora görünmedim.
İkiniz de tembelsiniz. Ben bir şey yapmalıyım. Senin için iyi bir doktordan randevu alacağım. Neticede Yasir oğlum.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Hayırdır, erken dönmüşsün?
Bugün ofiste çok fazla iş yoktu. Ben de bu yüzden erken çıktım.
Hı. Ne iyi bir iş yerim var. Erken çıkmanıza izin veriliyor demek ha? Hı, evet güzel.
Aa, Alişba içeride mi? Kaç gün oldu onunla düzgün konuşamadım hiç. İşten güçten fırsat kalmıyordu ama şimdi konuşuruz diye düşündüm.
Canım, bizim onu pek görmediğimizi bilirsin. Çoğu zaman odasından dışarı adım atmaz. Ama dinle ya. Madem onunla konuşacaksın, söyle ona kızımı suçlamayı bıraksın.
Ne suçlaması bu?
Kızımın Yasir'in peşinde olduğunu düşünüyor. Benim kızımın hiçbir eksiği yok ki öyle gidip evli erkeklerin peşine düşsün. Hı.
Tamam, onunla konuşurum.
Hı.
Ne oldu Alişba?
Muntaha?
Ne?
Bence Yasir'in annesi şüphe ediyor.
Hangi konuda?
Beni detaylı kontrol için bir doktora götüreceğini söyledi. Bu olursa anne olamayacağımı öğrenmesi kaçınılmaz olur.
Allah korusun Alişba, böyle şeyler söyleme. Allah her derdin devasını verir. Bu düşünceyi aklından çıkar.
Tamam Muntaha, ama o zamana kadar onların üçü de hayatımı cehenneme çevirecek.
Bu tutumunu değiştirmek zorundasın Alişba. Sen artık büyüdün, çocuk değilsin. Buna göre davranman gerekiyor.
Ne yapabilirim? Ben senin gibi olamam ki.
Sen benden daha iyisin Alişba. Yasir'e çok iyi bakman gerek. Onun sana ihtiyacı var. Yasir'le aranız iyi olursa eğer, o zaman kendiliğinden her şey normale döner.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.